Merhabalar, yeni bir konuyla tekrar karşınızdayız. Çokgenler bitti. Gençler paralelkenar, dikdörtgen, kare, eşkenar dörtgen ve yamuk. Yani dörtgenlere geçtik ve dörtgenlerden en önemli olanlarının özellikleriyle başlayacağız. Şimdi kenar, açı özellikleri, köşegen özellikleri, sonra da buraları işledikten sonra bunların alanları ile ilgili konuşacağız ki bazılarını zaten geçen sene öğrenmiştik. Şimdi paralel kenardan başlayalım. Bir, paralelkenar dediğimiz şey, paralelkenar ismini nereden almış? Bir arada bu arada şunu da söylemek istiyorum. En özelliksiz olan, şu kalemimi bir çıkarayım da. En özelliksiz olan çokgen, dörtgen yamuktur. Ama ben yamuğu burada da sırada en sonda almış. Ben de öyle anlatacağım. En özelliksiz arkadaşımız yamuk. Yamuktan sonra en özelliksiz de paralelkenar. Yani aslında paralelkenar bunların şeyiymiş gibi görünebilir böyle alt basamağıymış gibi. Aslında tabanı paralelkenar oluşturmuş. Paralel kenara özellik katıldıkça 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 dikdörtgen oluşmuş, eşkenar dörtgen oluşmuş ve kare oluşmuş diyebiliriz. Şimdi paralel kenardan başlayalım. Paralelkenar adından belli, kenarları birbirine paralel. Yani bu kenarıyla bu kenarı birbirine paralel, bu kenarla bu kenar birbirine paralel olduğu için adı paralelkenar olmuş. Dört köşesi var, dört kenarı var. Karşılıklı kenarları birbirine eş ve birbirine paraleller ve gençler böyle olduğu için de mesela şuraya tekrardan çizeyim. Böyle olduğu için de paralel olduğu için de hop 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 U kullanabildiğim için bakın şuradaki açımla neden çizemiyorum? Kalemin ışığı sönmüş, çok pardon. Şuradaki açımla buradaki açımın toplamı 180, artık U kuralını bildiğim için. Tersten U yaparsam buradaki ile de buradakinin toplamı hop bu şekilde paralel olduğu için buradan da yapabilirim. Bununla bunun toplamı. Dolayısıyla aşağıdan da yaparsam bununla da bunun toplamı 180. Yani birbirine komşu olan herhangi iki açının toplamı her zaman 180'e eşittir. Bu önemli bir şey. Dolayısıyla paralel kenarda bir tane açıyı bilirsem bütün açılarını bulabilirim. Bu da bir güzellik olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi dolayısıyla şöyle düşünün. Bununla bunun toplamı, bununla bunun toplamı 180, bununla bunun da toplamı 180 ise bu arada kalıyor. Demek ki bununla bu birbirine eşit değil mi? Yani ikisini de toplasam 180 yapıyorsa o zaman diyorum ki karşılıklı açılar birbirine eşit. Zaten iki dar, iki geniş açım var. Genişler birbirine eşit, darlar da birbirine eşit olacak. Gelelim köşegenlere. Bu sene en fazla karıştırabileceğiniz şeylerden, en önemli özelliklerden biri. 1. Köşegen köşeden köşeye gider. Zaten dörtgenin iki tane köşegeni vardır. Dolayısıyla bakın A, C ve B, D diye iki tane köşegenim var. A, C'ye daha uzak olduğu için bunlar birbirine eşit olma ihtimalleri yok. Eşit değiller ama Bunlar birbirlerini tam orta noktalarından keserler. Dolayısıyla atıyorum mesela işte DC, DB diyelim 10 santimse 5'e 5 diye bölünür. AC'de atıyorum 12, 17 ise mesela 14 ise 7 7 diye bölünüyorlar. Bu önemli ve bu bütün hepsinde var. Aklınızda olsun. Zaten bu arkadaş bir baz olacak. Yani bu özelliklerin hepsi yamuk hariç yani bütün hepsinde var. O yüzden bunları kafamıza güzelce yazmamız yeterli. Gelelim dikdörtgenin paralel kenardan oluşan şeyi. Dikdörtgen aslında paralel kenarın kenarlarına hop dik yapmışlar. Dikdörtgen olmuş adı. Yani bütün özellikleri zaten var. Ekstra özellikleri 1. Köşelerin hepsi 90 derece. Birinci en önemli fark bu. 2. Köşegenleri 90 derece olduğu için ve bu dümdüz durduğu için, daha doğrusu AC ve DB arasındaki uzaklıklar artık birbirinin aynısı olduğu için köşegenleri birbirine eşittir. Bu çok önemli. Köşegenlerinin eşit olması paralel kenardan ilk ayrılan noktalardan bir tanesi. Dolayısıyla eşit olduğu için tam ortadan da böldüğü için paralel kenardaki gibi bu 4 tane şu parça birbirine eşit olacak. Yani bu arkadaş paralel kenarın üst seviyesi. Dolayısıyla paralel kenarın özellikleri zaten var. Birkaç tane de ekstra özelliği var diyoruz. Ve burada önemli olan bir nokta var ve genellikle bu nokta çok kaçırılır. Yani dikkat edilmez. Ve bu çok sorulur. Köşegenler çizildiğinde hop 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 Z kuralı yukarıda da vardı, göstermeyi unuttum. Şu açıyla şu açı birbirine eşittir. Ve bu ikizkenar üçgen olduğu için bu açıyla da bu açı eşittir. Dolayısıyla şu köşegenlerle oluşan açılardan şu 4 tanesi birbirinin aynısı. Geriye kalan şu 4 tanesi de birbirinin aynısı olacak. Bunlar da Z kuralıyla çıktığı için ekstra söylememe gerek olmasa da yine de söylemiş olalım. Ayrıyetten bakın 1 ve 2 yazdığım şu iki üçgen birbirinin aynısı. 3 ve 4 yazdığım bu iki üçgen de birbirinin aynısı olacak. Açı ve kenar olarak bütün özellikleri aynı olacak. Aynı şey bunda da geçerliydi bu arada. Yani şu Z kuralı işi bunda da geçerli. Şu açıyla şu açı, işte bu açıyla bu açı birbirine eşit. Sadece bunlar birbirleriyle aynı değil. Çünkü burada ikizkenar üçgen olma durumu yok gençler. Haydi özelliklerimizi kullanmaya, örneklere geçelim. Diğer üçünü diğer videoda yapacağız. Şimdi hemen önce paralel kenardan başlayalım. 1. Paralel kenarda ne biliyorum? Karşılıklı açılar birbirine eşit. Orası 66 ise burası da 66. Daha sonra ne biliyorum? Komşu açıların toplamı 180. O yüzden diğerini bulmak için ne yapıyorum? Hop 180'den 66'yı çıkartıyorum. Ve burayı 114 buluyorum. Dolayısıyla burası da 114 derece oluyor. 125 ise karşı açısı da 125. Toplamlar 180 ise 180'den 125'i çıkarıyorum.
55 derece olarak buluyorum. Orası 55 ise burası da 55'tir diyoruz. Bu kadar. Geldik buna. Ne biliyorum? Karşılıklı açılar birbirine eşit. O zaman ne diyeceğim? Bununla bu birbirine eşittir. Yani 3x artı 10 eşittir 130. Şimdi gençler sınavda ne çıkacak hocam diyorsunuz ya mesela. Bakın burada ne var? Denklem sorusu değil mi? Denklem çözme, cebirsel ifadeler. Mesela ben ikinci dönemin, şimdi ikinci sınav için konuşuyorum. Desem ki cebirsel ifadelerden çıkmayacak. Oran orantıdan başlıyor ki doğru. Oran orantıdan başlayarak soracağız ama bakın alın size bal gibi cebirsel ifade denklem çözme sorusu. Yani çıkmıyor mu? Çıkıyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum size. Ağırlığı yok ama içinde kullanıyorsunuz mecburen. Artı 10'u aldım. Karşıya eksi 10 olarak atıyorum ki 3x yalnız kalsın diye. 130'dan 10'u çıkarırsam 120. Her iki tarafı 3'e bölersem x buradan 40 olacak ki zaten x'i soruyor diyoruz. Baktık buna. 152y artı 8. Bakıyorum bunların ikisi komşu açı. Karşılıklı olsalar da eşit olurdu. Ama komşu olduklarında ne oluyordu gençler? İkisinin toplamı 180'e eşit oluyordu. İsterseniz ikisini toplayıp eşittir 180 diye denklem yazarsınız. İsterseniz de 180'den 150'yi çıkarırsın 30. Dersin ki bu arkadaş 30 derece olmalı. O zaman ne yapıyorum? 2y artı 8 eşittir 30 olacak diyorum. Artı 8'i karşıya eksi 8, eksi 8 olarak atıyorum. 2y eşittir 22. Her iki tarafı 2'ye bölersem y eşittir 11 olarak da cevabı bulmuş oluyorum. Geldik dikdörtgen. Ne demiştik dikdörtgende? Bu köşegenler bir alt ve üstteki üçgenler birbirinin aynısı. 130 ise hop burası da 130 zaten bunu ters açıdan da bulabilirsiniz. Daha sonra ne demiştik? Şu 4 tane açı kenar birbirine eşitti. Dolayısıyla şu açılar birbirine eşit. Bu açılar ikizkenarlıktan eşit. O zaman ne yaparım ben? İki birbirine eşit olan açıyı bilmiyorsam ikizkenarsa 180'den 130'u çıkarırsam 50 derece bu iki birbirine eşit açı olur. 50'yi 2'ye bölersem de 25 olur. Yani burası 25, burası 25, burası 25, burası 25. Buraları bulamaz mıyım? Tabii ki bulurum. Neden? Çünkü buranın tamamı 90 dereceydi. 90'dan 25'i çıkaracağım. O parçayı 25 bulduğum için. O da ne olacak? 65 derece olacak. Yani burası 65 ise burası 65. Dolayısıyla bu da 65, bu da 65 olacak. Şimdi şuranın tamamı 130, 180 olacağı için burasına 50 ise burası da 50 derece olacak. Ve bütün hepsini bulmuş olacağız. Geçelim. Şimdi aynı şeyi burada yapacağım. 1, 20 ise hatırlıyorum önce şu 4 parça birbirine eşitti. 20 ise burası 20. Orası 20 ise şu yukarıdakiler de 20, 20'dir. Şimdi 20, 20 daha 40. Toplamları 180 ise 180'den 40'ı çıkarırsam 140 derece burası olacak. Orası 140 ise burası da 140. Burası 140 ise şuranın tamamı 180 olduğu için 180'den 140'ı çıkarırım. 40, 40 derece olur. Buranın tamamı, şuranın tamamı 90'dı. 90'dan 20'yi çıkarırsam 70, 70, 70, 70 olarak bulurum buraları diyorum.
Geldik şu sorulara. Demiş ki istenilen uzunlukları bulunuz. Şimdi bakıyorum. Ne demiş? Burada bir an kalemimde bir sıkıntı oldu. Bir saniye. AC ile BD'nin toplamı işte kaç olur diye sormuş. Bir saniye. Şunu ayarlayayım. DE 12 santim. Yani şu parça 12 santim. Ve bana bu parçaların uzunluklarını sormuş. Ve ben dikdörtgen olduğunu biliyorum. Ve diyorum ki dikdörtgende bu 4 parça birbirine eşit. Dolayısıyla 12 ise burası 12, burası da 12, burası da 12. AC dediğin şey AC 12 12 daha 24. BD dediğin şey 12 12 daha bu da 24. Topladığımda da ne yapacak? Hop 48 yapmış olacak. AC artı BD 40'mış. AC artı BD. Bakın 1, 2, 3, 4 parça birbirine eşit değil mi? Bakın AC 2 parça, BD 2 parça, toplam 4 parça. 4 parça 40 ise 40'ı 4'e bölerim. Bir parça 10. 10, 10, 10, 10. AE'yi sormuş. AE'de parçaların biri ise cevabımız ne olacak? 10 olacak diyoruz. Geçelim diğerine. Demiş ki bu sefer paralel kenarla ilgili ve x kaç derecedir diye sormuş. Şimdi bakıyorum. Ne biliyorum paralel kenarda? Burası 130 ise karşısı da 130'dur. Güzel. Şimdi buradaki üçgene bakıyorum. Bir açım 20, bir açım 130, diğer açım 2x. İki açımı biliyorum, üçüncü açımı bilmiyorum. Ne yapıyorum? İç açıların toplamından gideceğim. 130'da 20'yi topladım, 150. İç açıların toplamı 180 olduğu için 180'den 150'yi çıkardım, 30 buldum. 2 tane x 30'a eşit olmuş oldu. 2'ye bölüyorum her iki tarafı. X buradan kaç çıkıyor? 15 çıkıyor. Soruda zaten direkt x'i soruyormuş. Cevabı da bulmuş olduk. Baktım buna, bu bir paralel kenarmış. Diyorum ki paralel kenarsa ve köşegeni varsa hop hop hop. Burada bir Z var. Bu açıyla bu açı birbirine nedir? Eşittir. O zaman eşitliyorum. Yani 5x eksi 30 eşitmiş 3x artı 10'a. İki tarafında da bilinmeyen olan denklem çözeceğim. 3x küçük olduğu için 5x'in yanına gelecek. Bu da bu tarafa gidecek. Şimdi 5x buradaydı. 3x karşıya eksi 3x olarak geldi. 10 bu taraftaydı zaten. Eksi 30 artı 30 olarak yanına geldi. Çıkarttım 2x. Topladım 40. Her iki tarafı 2'ye bölersem x eşittir burada 20 derece olmuş olacak. Baktık buna. Bu bir paralel kenarmış. Şu işaret gençler diktir işareti. Yani orası 90 derecedir demiş oluyor. A açısından D açısını çıkartmamızı istemiş. Dolayısıyla A açısında D açısında bulacağız. Şimdi birincisi.
Ne biliyorum? Burası 90 ise burası da 90. 18, 90 B açısını bulabilir miyim? Tabii ki orada bir üçgen var, bulabilirim. Ne yapıyorum? 90 ile 18'i topluyorum. 108 buluyorum. İç açıların toplamı 180 ise 108'i çıkarıyorum. O B köşesini 72 buluyorum. Bu bir paralel kenarsa karşısındaki açı da hop 72'dir. Dolayısıyla burası 72 ise burası da toplandığında 180 oluyorsa 180'den 72'yi çıkarırsam hop burası da kaç çıkacak? 108. Soru A'dan D'yi çıkar diyordu. A 108, D de 72 ise bunları birbirinden çıkarırsak da cevap 36 olarak karşımıza çıkıyor. Bir paralel kenarlık ve birbirine eşitlik vermiş. Zaten gençlik bakın unutmayın, birbirine eşitlik vermişse, hatta açıortay vermişse ki vermiş. Yani burada kesin bir ikizkenar üçgenlik var ki zaten bu açık açık göstermiş. Ama yoksa da arayıp bulacağız. Birazdan göreceksiniz. Şimdi 68 ise şurası açıortaysa 68 olacak bu B'nin tamamı. Açıortay olduğu için 68'i 2'ye böleriz. 34, 34 olur. Burası ikizkenar üçgense şu açıyla şu açı birbirine eşit. Ve tepe açısını biliyorum. Ne yapacağım önce? 180'den 34'ü çıkaracağım. 146 bulacağım. 146 iki birbirine eşit açının toplamı. 146'yı 2'ye bölüyorum ki bir tanesini bulayım. 73 derece olarak karşıma çıkacak. Yani şurası da 73, burası da 73. Soru nereye soruyormuş? E, C, B. E, C, B bulmuş olduk. Tamam. Ben başka bir şey sorabilir diye düşünmüştüm. 73 derece olarak bulduk. Geldim buraya. Paralelkenar ve açıortay. Şimdi bakıyorum 36 ise bu B açısının tamamı da 36. Açıortaysa 2'ye böleceğiz. 18, 18 olarak bulacağız. Şimdi bundan sonra A, F, E'yi soruyor. A, F, E'yi. Şurayı. Şimdi nasıl yapabilirim? Birincisi şurada A, B, F diye bir üçgen var görüyorsunuz. 62, 18 ise şu açıyı bulabilirim. Doğru mu? Ne yapacağım? 62 ile 18'i toplayacağım. Elde var bir 80 buldum. 180'den 80'i çıkaracağım. 100 derece olarak şurayı buldum. Burasının tamamı 180 ise 180'deki 100 doğru açı olduğu için 180'den de 100'ü çıkarırsak istenilen açıyı 80 derece bulmuş oluyorum. Geldim buna. Sadece bunu vermiş. Açıortay vermiş iki tane ve çevre soruyor. Bakın çok klasik bir soru tipidir. İki taraftan da açıortaylar varsa cevap 1 genellikle gençler bu aklınızda olsun. Şurası kesin 90 derecedir. Her yerde karşınıza çıkar. Bazen pratiklik sağlar. Nedeni Yamuk çözerken de galiba bir soru var. Orada göreceksiniz. Ama böyle bir soru karşınıza geldiğinde ki çevreyle ilgili bir şey soruyorsa, ki uzunlukla ilgili bir şey soruyorsa kesin ikizkenar bir üçgen vardır. Arayışta oluyoruz hemen. Bakıyorum şuradaki Z bizim gözümüze çarpmalı. Bakın burası çizgili açıydı. Z'den burası da aynısı olacak. Doğru mu? Çünkü içeride kalan açılar dolu. Burası açıortaydı. Yani bu ikisi de birbirine eşitse bakın şu üçgende şu kenarla bu kenarın birbirine ne olması gerekiyor? Eşit. Çünkü açılar eşit. Dolayısıyla bu 5 santimse şurası da 5 olacak. Daha sonra diyeceğim ki AD 5 ise BC de 5'tir. Neden? Paralel kenarsa karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Bunu buldum. Sonra devam ediyorum. Bu sefer bu tarafta ters bir Z görmem gerekiyor. Şurası noktalı açıysa Z'nin içinde kalan şu açı da noktalı açıdır. Burası açıortaydı, bu da aynıysa bakın CE ile de CB birbirine eşit olacak. İkizkenar olacak. 5 ise CB 5 ise EC de 5 olacak. Dolayısıyla bakın DC 10 santim olmuş oldu. O zaman AB de 10 santim olacak. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğundan çevreyi sormuş. 5, 10 daha 15, 5 daha 20, 10 daha çevremiz 30 olarak bulunmuş olacak. Baktık bu bir dikdörtgenmiş. DE eşitmiş AB'ye. AB parçalı olduğu için şöyle göstereceğim. Ve demiş ki ADE açısı. Bakın şu an ben ne bulabilirim? 29 ise şu açıyı bulabilirim. Çünkü 90'dan çıkarmam gerekiyor. Orası dik açı olduğu için. Çıkarırım 90'dan. 1 kalır. 8'den çıkarırsam da 61 olacak şurası. Başka ne bulabilirim? Şurayı da 61 bulurum. Ama başka da bir şey bulamam. Yani ilerleyemem buradan sonra. Bundan sonra şunu düşünmeliyim. Bana bu iki eşitliği neden vermiş? Bakın birbiriyle biraz uzak olan iki kenarı birbirine eşit vermiş. Ama aklıma ne geliyor? Birbirine eşitlik verdiyse bir ikizkenar üçgen hop bulmalıyım. Kafamda şimşekler çaktı. Diyorum ki DE'ye eşit olan şu an bir kenar bir tek AB görünüyor. Ama AB'ye eşit olan paralel kenarlıktan, pardon dikdörtgenlikten AB kenarı DC'ye eşittir. Dolayısıyla bakın şuradaki üçgende E, D, C üçgeninde bu iki kenar birbirine eşit. Dolayısıyla bunlar nedir? İkizkenar bir üçgendir. Yani şurası 61 ise burası da 61'dir. Ve bana ADE açısını soruyor. Yani şurayı soruyordu. Ben önce şurayı bulabilirim. Neden? Bu üçgenin iki açısı belli, üçüncüsü belli değil. 61 ile 61'i toplarım. 122 derim. 180'den iç açılarından 122'yi çıkarırsam da 58 olarak şu köşedeki açıyı bulurum. Tamamı 90 derece ise 90'dan 58'i çıkartırım. 2, 32 olarak da burayı bulmuş olurum.
Geldik yine paralelkenar sorusu. Yine birbirine eşit olarak iki kenar verilmiş ve gördüğünüz gibi işaretlenmiş. Ve bize nereyi soruyor? EBA'yı soruyor. EBA şurayı soruyor. Şimdi bir. Neleri bulabilirim? 72 ise şu C açısının tamamı 72. Ama burada 13'lük bir parça varsa şu parçayı bulabilirim. Ne yapıyorum? 72'den 13'ü çıkartıyorum. 9, 6'dan çıkarırsam 59 yapıyor. Ama buradan sonrası yok. Şurayı da bulabilirim ama alakasız. Orası biraz uzak kaçıyor. Ya da bulalım. 180'den 72'yi çıkaracağım. Neden? Birbirine komşu olan açıların toplamı 180'de. Burayı da kaç buluyorum? 108 buluyorum. D 108 ise bu B'nin tamamı da 108 olacak. Şimdi devam edeceğim ama şu an devam edebileceğim bir şey yok. Ne diyorduk? Eşitlik varsa bir ikizkenar üçgen arayacağım. Şimdi BE'yi başka bir yere taşıyamıyorum ama AD kenarı paralel kenarlıktan bunu buna eşittir. Dolayısıyla bu kenarla bu kenar birbirine eşitse ikizkenardır. Dolayısıyla burası 59 ise burası da kaçtır? 59'dur. Bacaklarındaki açılar. O zaman ben bu açıyı buralardan bulabilirim. Ne yapıyorum? 59 ile 59'u topluyorum. 18 elde var 1 diyorum. 118 bu açıların toplamı. 180'den 118'i çıkarırsam da 2, 62 olarak şu tepedeki açıyı buldum. Bana bu B'nin tamamı lazım. B'nin diğer tarafı lazım. Tamamı 108'di zaten. 62'yi de bundan çıkartırsam 6, 46 olarak cevabı bulmuş oluyorum. Yazalım. 46 olarak da işte burası da 46 derece oldu. Geldik. Düzgün sekizgen. Görür görmez hemen önce iç açı, önce dış açı, sonra iç açıyı buluyorum. Önce 360'ı 8'e bölüyorum. 45 derece olarak dış açıyı buluyorum. 180'den de 45'i çıkarıyorum. Ve 135 derece iç açıyı hesaplıyorum. Kullanacağız illaki çünkü. Ve içinde bir paralelkenar varmış. Ne kadar güzel. Burası 66 ise burası da 66'dır diyorum. Sonra devam edeceğim. LBC açısını soruyor. LBC yani şu açı. Bakın B açısının tamamı sekizgenin bir iç açısı yani 135 derece. Burayı 66 az önce buldum. Geri kalan açıyı sorduğuna göre 135'ten 66'yı çıkartıyorum. 9 kalacak. 12'den çıkarırsak da cevabımız 69 olarak karşımıza çıkacak. Geldik bu sayfaların en zor sorusu. BD eşittir AE. BD AE'ye eşit. AE şu parça. Şimdi bu bana hiç gerekli, yani şu an bana ihtiyacım olabilecek bir üçgen oluşmadı. Yani demiştim ya hep size, iki birbirine eşit kenar verince bir ikizkenarlık arayın. Burada biraz biz yaratacağız. Şuranın 90 derece olduğunu unutmayalım diye yazdım. Şimdi burada şunu düşünüyorum. Bu bir dikdörtgen.
AE'ye eşit bir kenar bulamam. Çünkü yukarıda tam üstünde aynı orantıda uzunluk bir yok. AB eşit DC ama BE parçasını bilmiyorum. Dolayısıyla ben şunu düşüneceğim. Dikdörtgenin köşegenleri birbirine eşitti. Dolayısıyla bu köşegen ona eşitse şu köşegeni çizersem bu köşegen de buna eşit olacak. Dolayısıyla bakın şimdi çizmeye çalışacağım. Umarım güzel olur. Şu kenarla şu kenarı birbirine eşit olan burada bir ikizkenar üçgen var. Yani şu açı 75 ise şurası da hop 75 olacak. Bakın şurası şu siyah olarak taradığım. Neden? Çünkü iki eşit bacakların arasındakiler 75 75 olacak. Bu bana ne işime yarayacak? Şurayı bulmama yarayacak. 75 75 toplayacağım. 150 derece olacak. İç açıların toplamı 180 ise 180'den 150'yi çıkardığımda şuradaki açı 30 olacak. Şimdi burası hatırlayın dikdörtgen özelliklerine şu 4 parçaya ayırıyordu. Burası 30 ise burası da 30'du. Z kullanırsam bu da 30, bu da 30'du. Dolayısıyla x orada 30'a eşit olmuş oldu. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.